Yollardaki bozuklukların hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve gereken müdahalenin de zamanında yapılması hem sürücüler için hem de e, yayalar için büyük e, önem arz etmekte. E, bu nedenle projemizin e, önemli hedeflere ulaşmasında e, güçlü bir adım olacağına inanıyoruz. E, yol güvenliğini arttırarak e, trafik kazalarını önlemek, e, bakım maliyetlerini düşürmek amacıyla yürüttüğümüz bu çalışma e, ulaşım sektöründe büyük bir ilerleme e, sağlayacağına inanıyoruz. Bölgenin daha net bir şekilde ilgili birimlere iletilmesini ve hani e, bu noktada bu e, o
Bu cihaz üzerinde e, bir mini bilgisayar bulundurmakta ve bir kamera bulundurmakta. Bu cihaz e, kamu yararına çalışan araçlara monte edilecek ve e, araçlar ilerlerken yollardan görüntüyü alacak. Buradaki mini bilgisayar yardımıyla bu yollarda sorun varsa e, tespit edilecek. G P S ile konum bilgisi e, dahil edilerek yerel yönetimlere iletilecektir. E, yerel yönetim tarafında ise arayüzden e, ekipler hızlıca e, noktalara, ilgili bölgelere e, ulaştırılacak ve sorun çözülecektir.